Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde eşitlik ve eşitsizlik arasındaki ilişkiyi göreceğiz. Ekranda futbol, futbol müsabakasından bir an görmekteyiz. Maçın sonunda her iki taraf da eşit puan almış ve berabere kalmıştır. Hepinizin bildiği gibi beraberliğin bozulabilmesi için takımlardan birinin daha fazla gol atması lazım. O zaman beraberlik yani eşitlik bozulmuş olacak. Şekildeki terazi modelinde sarı kütleler bir kilogramlık kütleyi, kırmızı kütle ise bilinmeyen kütleyi göstermektedir. Buna göre modelin bozulmaması için bilinmeyen kütle yerine kaç tane sarı kütle konulabileceğini birlikte bulalım. Terazinin dengede olmama durumunu eşitsizlik cümlesi olarak ifade edelim. Kırmızı kütlem bilinmeyen kütle x, sarı kütleler bir kilogramlık kütleydi. Öyleyse x artı üç küçüktür yedi diyorum. Doğrusal eşitsizliğin çözüm kümesini bulalım. Eşitsizliğin her iki tarafından üç çıkartıyorum. X küçük dört olur. Yani bilinmeyen kütlenin yerine bir, iki veya üç tane sarı kütle konulabilir. Terazinin dengede olma durumu matematikte eşitlik olarak ifade edilir. Dengede olmama durumu ise eşitsizlik olarak ifade edilir. İçinde sayılar ve küçük, küçük eşit, büyük, büyük eşit sembollerinden birini içeren cebirsel ifadeler eşitsizlik olarak adlandırılır. Eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir veya her iki tarafından aynı sayı çıkarılırsa eşitsizlik bozulmaz. Şekildeki terazinin dengede olmama durumunu doğrusal eşitsizlik olarak ifade edelim. Kırmızı kütle bir kilogramlık kütle, yeşil kütle iki kilogramlık kütle, mavi kütle ise bilinmeyen kütleyi göstermektedir. Öyleyse iki artı iki artı bir artı bir küçük x artı bir diyorum. altı küçük x artı bir olacak. Eşitsizliğimin her iki tarafından bir çıkartıyorum. beş küçük x olur. Yani bilinmeyen kütlem, mavi kütlem beşten büyük olmalı. Şekildeki terazi modelinde dengede olmama durumunu doğrusal eşitsizlik olarak birlikte ifade edelim yine. Kırmızı kütleler bir kilogramlık kütleyi, mavi kütle bilinmeyen kütle, yeşil kütlelerimiz ise iki kilogramlık kütleyi ifade etmektedir. Öyleyse x artı iki büyüktür iki artı iki artı bir artı bir artı bir diyoruz. Yani x artı iki büyüktür yedi. Eşitsizliğimin her iki tarafından iki çıkartıyorum. X büyük beş, yani bilinmeyen kütlem beşten büyük olmalı. Başka bir örneğe birlikte bakalım. Şekildeki terazi modelinde yine dengede olmama durumunu doğrusal eşitsizlik olarak ifade edelim. Sarı kütlem beş kilogramlık kütleyi gösteriyor. Mavi kütle iki kilogramlık kütleyi, kırmızı kütle bir kilogramlık kütleyi, yeşil kütle ise bilinmeyen kütleyi gösteriyor.
Öyleyse iki artı iki artı bir artı bir artı beş küçük x artı x diyorum. Yani on bir küçük iki x. Eşitsizliğimin her iki tarafını ben ikiye böldüğüm zaman beş buçuk küçük x, yani x beş buçuk kilogramdan büyük olmalı. Bu dersimizde eşitlik ve eşitsizlik arasındaki ilişkiyi ve doğrusal eşitsizlik olarak, yani terazinin dengede olmama durumunu doğrusal eşitsizlik olarak ifade etmeyi gördük. Siz de şekildeki terazi modelinde dengede olmama durumunu doğrusal eşitsizlik olarak ifade ediniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.